Buradan bir başlayalım. Kapıyı açalım. Evet. Animal Livestock modu ne arkadaşlar? Animal Livestock modu hayvanları kişisel olarak hepsini ayrı ayrı ay- ayıran, birbirinden özelliklerini, metabolizmasını, sağlığını, yaşını, doğum gününü, doğum tarihini, her şeyi ayıran bir mod. Çok gerçekçi bir mod. Hayvanların bütün her şeyini daha gerçekçi kılan bir mod. Bakın. Biliyorsunuz bizim burada daha önceden normal mandallarımız vardı. Bakın burada bir boğamız var bugün. Gördünüz mü? Bakın ne diyor? Şöyle bakalım. Genetik çok iyi. Metabolizması yüksek, sağlığı yüksek, doğurganlığı yüksek, kalitesi yüksek, süt üretimi yüksek diyor. Bu boğamız. Bakın burada bunun bu şeyleri var. Doğum tarihi vesaire yazar. Bak U K diyor. United Kingdom. İngilizmiş bu. Bu İngilizmiş. Bakın. Gördünüz mü? Burada da seri numarası var. sıfır sıfır on dokuz.